Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsrailli komutandan başarısız olduk itirafı. İsrail ordusu İç Cephe Komutanı Rafi Milo, Hamas'ın askeri kanadı İzzettin El-Kassam Tugaylarının saldırısına maruz kalan Gazze şeridinin çevresindeki İsrail şehirlerini korumada başarısız olduklarını söyledi. İsrail Devlet Televizyonu Kan'da yayımlanan haberde İç Cephe Komutanı Milo'nun sözlerine yer verildi. Milo, Gazze'de hayatın değiştiğini kanıtlayana ve kamuoyunu Gazze'nin çevresindeki bölgelerin güvenli olduğunu inandırana kadar bölgedeki İsraillileri evlerine döndüremeyeceklerini kaydetti. Savaşın amacı Hamas'ın Gazze'de askeri veya siyasi hakimiyetin olmamasını sağlamak diyen Milo, 7 Ekim'de yaşananlara ilişkin Gazze'nin çevresindeki şehirleri korumada başarısız olduk itirafında bulundu. Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları 7 Ekim sabahı İsrail'e Aksa Tufanı adıyla kapsamlı bir saldırı başlatmıştı. Gazze'den İsrail yönüne binlerce roket atılırken Filistinli silahlı gruplar Gazze-İsrail sınırındaki Beyt Hanun Erez sınır kapısına baskın düzenleyerek burayı ele geçirmişti. Silahlı gruplar daha sonra buradan İsrail içindeki yerleşim yerlerine girmiş, İsrail ordusu da onlarca savaş uçağıyla Gazze şeridine saldırı başlatmıştı. Gazze'den düzenlenen saldırılarda 306'sı asker, 1400 İsrailli'nin öldüğü, 3968 İsrailli'nin de yaralandığı aktarılmıştı. Filistin Sağlık Bakanlığı, İsrail'in saldırılarında Gazze'de 3478 kişinin öldüğünü, 12.000'den fazla kişinin de yaralandığını duyurmuştu. İşgal altındaki Batı Şeria'da da İsrail güçlerinin ve Yahudi yerleşimcilerin saldırılarında 69 Filistinlinin öldüğü bildirilmişti. Son olarak İsrail'in Gazze'deki El-Ehli Baptist Hastanesi'ne 17 Ekim'de düzenlediği saldırılarda 471 kişi hayatını kaybetmiş, 28'i ağır, 342 kişi yaralanmıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.